Hı. Hı. Arkadaşlar yardım edin. Hayır. Aa. Oh. Ya arkadaşlar yardım edin. Ay çıkamıyorum ya. Abi bir videoya açılış yapamadım. Bilemezsem kötü bir ceza alırım. Kafama yastık yerim yani. Yastık değil de durun. Kendimi bir daha yapıyoruz. Ay durun. Like atanların inşallah böyle parası olsun. Amin. Tung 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 sahur. Hadi bu kadar saniyede babaanneden daha iyi olmamız gerekiyor. Babaanne niye daha güçlü ya? Biliyoruz. Hadi bakalım. Öldük. Garip Keloğlan'ım derken bakın. Karnım acıkmaya başladı. Hayır. Üçe koy. Künefe dört. Kadayıf. Şekerpare bir. Revani. Lot. Şure. Size sıralamanızı aşağıya yazabilirsiniz. Bu sefer de farklı kapanış yapayım dedim. Değil mi yani? Olamaz mı? Merhaba. Tung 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 sahur. Rey Mysterio olduk lan. Muyaka muyaka. Bakın içimde giriyor. Lü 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 lü. Rey Mysterio'nun bir gözü kapalıydı şöyle birinde. Açık da var yani. Bana kapı. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Aşağıdan abone olun. Like atın. Zile de basın. Hepinize görüşürüz.